Mourinho'dan derbi uyarısı. Fenerbahçe'den yeni sezona bomba transfer. Fenerbahçe'den Aston Villa'ya Yusuf Akçiçek reddi. Fenerbahçe'de milli ara dönüşünün her takım gibi kendileri için de zor olacağını düşünen teknik direktör Jose Mourinho, öğrencilerinden tamamen sahaya konsantre olmalarını istedi. Portekizli çalıştırıcının, derbiyi değil, Bodrum maçını kazanmayı düşünün dediği öğrenildi. Süper Lig'de Samsunspor beraberliğiyle zirve yarışında önemli iki puan kaybeden Fenerbahçe, Bodrum ile oynayacağı mücadeleyi kazanarak tekrar çıkışa geçmenin hesaplarını yapıyor. Milli ara dönüşlerinin her takım gibi kendileri için de zor olacağını düşünen teknik direktör Jose Mourinho'nun öğrencileriyle yaptığı her toplantıda konsantrasyon vurgusu yaptığı öğrenildi. Sarı lacivertli oyunculardan dikkatlerini tamamen sahaya vermelerini isteyen Portekizli çalıştırıcının, geçmişe baktığımızda milli ara dönüşleri her takım için zor olur. Bizim bunu yaşamamamız için hepinizin tamamen sahaya konsantre olması gerekiyor. İstemediğimiz puanlar kaybettik. Fakat son ana kadar her kulvarda başarı için çalışmalıyız dediği öğrenildi. Ligde cumartesi günü lider Galatasaray, Beşiktaş ile karşılaşacağını da hatırlatan Mourinho'nun şu ifadeleri kullandığı bildirildi: şampiyonluk yarışında avantaj Galatasaray'da. Fakat matematiksel olarak şansımız varsa biz şampiyonluk için her şeyimizi vermeliyiz. Fakat en önemlisi derbiyi unutmanız. Çünkü önce biz oynayacağız. Bodrum'u mağlup edemezsek derbiden çıkacak sonucun bizim için bir önemi kalmaz. Bu yüzden biz işimize bakalım. Sahada ilk dakikadan itibaren üç puanı isteyen bir Fenerbahçe olduğunu herkese gösterelim. Samsunspor maçında rakip kaleye yirmi sekiz şut atan ve bunlardan gol çıkaramayan Fenerbahçe, son dönemde girdiği pozisyonları değerlendirememe sıkıntısı yaşıyor. Teknik direktör Jose Mourinho da oyuncularını kalan haftalarda bu konuda daha dikkatli olmaları konusunda sürekli uyarıyor. Fenerbahçe'den yeni sezona bomba transfer. Süper Lig devlerinden Fenerbahçe'de sıcak gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Sarı lacivertliler son olarak yeni sezon için sürpriz bir ismi gündemine aldı. Yeni sezonda orta saha transferi planlayan Fenerbahçe şimdiden birçok ismi takip etmeye başladı. Sarı lacivertliler, Bayer Leverkusen'de forma giyen Alex Garcia'yı gündemine aldı. Orta sahada altı ve sekiz numara oynayabilen yirmi yedi yaşındaki yıldız, sezon başında Girona'dan Leverkusen'e geçmişti. Alman ekibinde üç dört üçe yakın bir formasyonda oynayan Garcia, Jose Mourinho'nun da takibinde duruyor. İspanyol yıldız son iki takımı olan Girona ve Leverkusen'de Mourinho'nun Fenerbahçe'de uyguladığı taktik dizilişe benzer bir anlayışta oynamıştı. Tecrübeli futbolcunun bu sayede sarı lacivertli takımda uyum sorunu yaşamayacağı ve Mourinho'nun planlarına uyacağı aktarıldı. Alex Garcia bu sezon Leverkusen'de otuz beş maça çıkarken dört gol kaydetti, üç kez de gol pası verdi. Alex Garcia kariyerinde Girona ile çıkışa geçti.
Özellikle iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda La Liga'da zirveye oynayan Girona'da takımın önemli isimlerinden olan Garcia, asist katkısıyla dikkat çekti. İspanyol orta saha Girona'da yüz yetmiş iki resmi maçta sekiz gol kaydetti ve yirmi bir asistle öne çıktı. Fenerbahçe'nin gündeminde yer alan Alex Garcia, Manchester City altyapısında forma giydi. Manchester City U on dokuz takımında oynayan Garcia, A takımla da dokuz maça çıkmıştı. Fenerbahçe'den Aston Villa'ya Yusuf Akçiçek reddi. Fenerbahçe'de teknik direktör Jose Mourinho'nun, Real Madrid'de olsaydı Yusuf Akçiçek'i oynatırdım demesiyle başlayan süreç meyvelerini vermeye başladı. Henüz on sekiz yaşında olan bir doksan üçlük stoper, UEFA Avrupa Ligi'nde Olimpik Lyon'a karşı muhteşem bir performans ortaya koydu. Portekizli çalıştırıcının çok güvendiği bir futbolcu olan genç yetenek, birçok ikili mücadeleden galip ayrıldı. Sol stoperde Ahmetcan Kaplan'ın ismi geçerken sarı lacivertli takım, aradığı oyuncuyu resmen evinde buldu. Lyon maçı ile birlikte Mourinho'nun onayından da geçen Yusuf, artık tamamen stoper rotasyonuna dahil oldu. Sezon başında Premier Lig'den Aston Villa, potansiyeli yüksek olan Yusuf'u resmen Fenerbahçe'den istedi. Teknik direktör Jose Mourinho'nun ise potansiyeli çok yüksek. Kesinlikle takımdan ayrılmamalı. Fenerbahçe'de uzun yıllar oynar diyerek oyuncunun gitmesine izin vermediği ortaya çıktı.